Mikroplardan korkan diş fırçası Fırfır. Banyonun en renkli köşesindeki bir bardakta, Fırfır adında küçük bir diş fırçası yaşardı. Fırfır'ın kılları gökkuşağı gibiydi ama kalbi minicik bir bezelye gibi korkuyla titrerdi. Onun en büyük korkusu, minicik sinsi mikroplardı. Bir sabah, banyonun kapısı açıldı ve Elif içeri girdi. Fırçalama zamanı gelmişti. Elif, Fırfır'ı kaptığı gibi, "Bugün dişlerimi pırıl pırıl yapalım," dedi. Fırfır ise, Elif'in ağzının içindeki o karanlık ve gizemli dünyayı düşününce tir tir titriyordu. Elif'in annesi, Fırfır'ın üzerine en yakın arkadaşı olan diş macunu, macundan bir parça sıktı. Macun neşeyle, "Korkma Fırfır, bu naneli süper köpük, bizi mikroplara karşı koruyan sihirli bir kalkandır," diye fısıldadı. Ama Fırfır, Elif'in dişlerinin üzerinde parti yapan minik şeker canavarlarını görünce dona kaldı. Bu canavarlar yapış yapış şekerlemelerden kaleler yapıyor, çikolata nehirlerinde yüzüyorlardı. O kadar korktu ki, dişleri sadece gıdıkladı ve hiçbir canavarı yerinden oynatamadı. Şeker canavarları, Fırfır'la dalga geçtiler. "Ha ha ha, bu gökkuşağı fırça bizden korkuyor. Bütün şekerler bizim," diye şarkı söylediler. Fırfır utancından kıpkırmızı oldu ve görevini yapamadığı için çok üzüldü. O gece Fırfır, bardağında uyuyamadı. Yanındaki rafta duran bilge ve cesur ağız çalkalama suyu Kaptan Klor'a baktı. "Kaptan Klor," dedi titrek bir sesle, "ben çok korkak bir diş fırçasıyım." Kaptan Klor, gür sesiyle cevap verdi. "Korku en büyük mikroptur, evlat. Onu yenmenin tek yolu, onunla yüzleşmektir. Unutma, en iyi savunma, bol köpüklü bir saldırıdır." Bu sözler Fırfır'a cesaret verdi. Ertesi sabah Fırfır kendini hazır hissediyordu. Elif onu eline aldığında macuna, "Bana en süperinden, en köpüklüsünden bir kalkan ver," dedi. Macun, Fırfır'ı baştan aşağı naneli, bembeyaz bir köpükle kapladı. Fırfır, Elif'in ağzına bir süper kahraman gibi daldı. Kaptan Klor'un sözlerini hatırladı ve ileri geri, yukarı aşağı, yuvarlaklar çizerek dans etmeye başladı. Süper köpükler her yere yayıldı ve şeker canavarlarını gafil avladı. "Bu da ne?" diye bağırarak köpük dalgasında kaybolup gittiler. Fırfır, en arkadaki en utangaç dişleri bile bulup temizledi. İşini bitirdiğinde Elif'in ağzında tek bir mikrop bile kalmamıştı. Elif aynada parlayan gülümsemesine baktı. Fırfır ise bardağında dimdik duruyordu. Artık o, mikroplardan korkan değil, mikropları korkutan banyonun en cesur diş fırçasıydı.